Kıyamet kopmadan Hazreti İsa Aleyhisselam'ın geleceği ve İslam'ı yaşayacağı söyleniyor. Doğru mudur?
Hadislerde çeşitli hadisler var bu hususta. Hz. İsa Aleyhisselam'ın geleceğine ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dinini ona dahil olacağına daha doğrusu dair yaklaşık hadisler var. İslam alimleri bu hususta farklı görüşler ortaya koymuşlar. Acaba ne zaman gelecek? Geldiği zaman nereye gelecek? İslam'a mı tabi olacak? Yoksa ayrı bir şey olarak mı getirecek? En son gelen peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, o gelmiş, görevini yerine getirmiş. Efendimiz Hatem'in Nebi, son peygamber olarak Efendimiz'i görevlendirmiş. O peygamberlik halkası diyelim, peygamberimizde son bulmuş. Hazreti İsa'nın gelmesi peygamber olarak değil, farklı bir versiyonla, farklı bir usulle gelip Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu hakikatlere tabi olacaktır. Bu hususta çeşitli hadisler var. Farklı yorumlayanlar da var. Bu hadislerin yanında, Hazreti İsa'nın geleceğiyle ilgili hadislerin yanında onun dininin, Hristiyanlığın saflaşıp inkar-ı uluhiyete karşı, Allah'ın inkara karşı Müslümanlarla bir ve beraber olacağını ve dinsizlik fikrini öldüreceğine dair de böyle bir yorum var. İki türlü de yorumlar var. İnsanlar Hazreti İsa geldi, Şam'a mı inecek acaba, başka bir yere mi gelecek? Veya önüne geçen, önüne gelen ben İsa'yım derse, Hazreti İsa'yım derse insanlar inanacak mı, inanmayacak mı? Bu hususları tartışmışlar. Bize düşen husus, acaba Hazreti İsa'yı ne kadar seviyoruz? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ne kadar seviyoruz? Onun getirdiği hakikatleri ne kadar kabulleniyoruz? Bunun üzerinde bence kafa yormak lazım. Aksi takdirde bunların dedikodusunu yapmak veya oralardan bir şeyler beklemek, bir Mehdi beklemek, bir Hazreti İsa bekleyip görevlerimizi aksatmak doğru olmasa gerek. Rabbim takdir ederse, etmişse, eğer hadislerde yani bu tartışmalı olduğundan dolayı ben söylüyorum bunu. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın geleceğine dair bir kısım ulema kabul etmemiş dediğim gibi. İhtilaflı bir konu, müteşabih bir konu. Hadisleri farklı yorumlamadan kaynaklanan farklı görüşler ortaya çıkıyor. Görüşlerin hepsini burada belki anlatmamız insanların kafasını da karıştırabilir. Netice biz onların getirdiği hakikatlere sahip çıkmamız lazım. O da gelirse baş göz üzerine, eğer Rabbim öyle takdir ettiyse baş göz üzerine deyip görevimizi yerine getirmemiz lazım, görevlerimizi.